Hey Paraksilen Kimya izleyicisi, nasılsın? Nasıl gidiyor? Tekrarlardı, kamplardı, yazılılardı derken ihmal ettiğimiz bir serimiz vardı 3+1. Geçen yıl AYT'sini yapmıştık ve AYT'sinde bayağı bir soru yakalamıştık. Bu yılda TYT'sini bitireceğiz inşallah. Fırsat olursa AYT'sini de yine baştan yazacağız. Neydi 3+1 arkadaşlar? 3+1 konuyu özetleyen 3 tane sorudan oluşan artı üzerine bir tane de bu konudan osym zor soru sorarsa ne sorar niteliğinde bir sorudan oluşan 4 soruluk bir seri. 3 soruda konuyu özetliyoruz, bir soruda tahmin ediyoruz. Yalnız bu tahminimiz zor sorarsa bunu sorar şeklinde. 3+1'deki sorular genelde çıkmayacak tipte sorulardır. Konuyu özetleyen çok fazla bilgi içeren sorulardır. osym bu kadar bilgi içeren soruları genelde bizim sorduğumuz zor şekliyle sormaz. Bu yüzden 3+1'deki 3 soru tahmin sorusu değildir. Ancak konuyu özetleyen sorulardır ve sonundaki bir soru tahmin sorusudur. Bu tahmin sorusu ortalamanın üzerindedir. osym zor sorarsa bunu sorar. ÖSYM'nin normal sorduğu sorular, normal sorduğu soruların özeti ve normal seviyede sorarsa ne sorar şeklindeki serimiz de 9+1 serimizdir. O zaman yavaştan 3+1'e geçelim mi? 3+1'e geçmeden önce hatırlatalım mı? Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın, bu kanal ne kadar büyürse ben bu kanala o kadar daha fazla içerik üretebilecek vakit bulacağım. O zaman hadi bakalım 3+1 periyodik sistemdeki 3 sorumuz ve bu 3 sorunun yanında osym zor sorarsa bunu sorar dediğim artı bir soru neymiş? Birinci sistem, birinci soru periyodik sistemin genel özellikleri hakkında. Periyodik sistemin genel özellikleri hakkında diyor ki hangisi doğru olabilir? Arkadaşlar olabilirlik soruları kesinlik soruları kadar sıkıntılı sorulardır. Çünkü bütün olasılıkları düşünmeniz gerekir. Gözden kaçırdığınız en ufak bir olasılık sorunun yanlışlığına sebep olabilir. Hadi bakalım. Aynı periyotta, o nasıl bir periyot olduysa çapraz periyot. Aynı periyotta, ben niye düz çizemiyorum bugün? Tabletimi düzgün koymadım. Aynı periyotta evet. Soldan sağa doğru elementlerin yörünge sayısı artar. Arkadaşlar periyot aynı yörüngedeki, aynı kabuktaki elementlerin bulunduğu yerdir. Periyodun tanımı budur ve bunun istisnası yoktur. Aynı periyottaki yer alan bütün elementlerin yörünge sayıları aynıdır. Kesinlikle aynı periyotta yörünge sayısı değişemez. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri aynıdır diyen arkadaşlar için Diyorum ben de. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Arkadaşlar, kimyasal özelliğin aynı olması için iki önemli şart gerekiyor. İki önemli şart. Bir, iki taneciğin kimyasal özelliğinin aynı olması için proton sayısı aynı olmalı. İki, elektron sayısı aynı olmalı. Proton veya elektrondan herhangi biri dahi değişirse kimyasal özellik değişir. Kimyasal özelliğin aynı olması için iki taneciğin hem protonunun hem elektronunun ikisinin birden aynı olması gerekir. Bunu unutmuyorsun sevgili arkadaşım. Bu da doğru olamaz. Kesinlikle yanlış yani. Periyodik sistemde elektron sayısı fazla olan elementin kütle numarası düşüktür. Bu doğru olabilir. Periyodik sistemde yer alan elementlerin elektron sayıları proton sayılarına eşit. Çünkü periyodik sistemde nötr elementler yer alıyor. Proton sayısı fazla olanın kütle numarası düşük olabilir. Çünkü kütle numarası proton sayısı artı nötron sayısı. Proton sayısı periyodik cetvelde düzenli olarak sağa ve aşağı doğru artıyor. Ancak nötron sayısında böyle bir şey yok. Nötron sayısı sağa doğru azalan, aşağı doğru az olan elementler var. Dolayısıyla proton sayısı büyük olup nötron sayısı küçük olduğu için toplamda kütle numarası düşük olan elementler var. Hangi elementler? Bilmek zorunda değilsin. Sadece şunu bilmek zorundasın. Nötron sayısında düzenli bir artış olmadığı için protonu büyük olanın nötronu küçük olabilir. Bu yüzden böyle bir kesinliğimiz yok. Aynı gruptaki elementlerden, aynı gruptaki elementler, aynı grup çizdik. Baş kuantum sayısı fazla olanın, yani aşağıda olanın değerlik elektron sayısı azdır. Arkadaşlar bir defa helyum hariç, aynı grupta değerlik elektron sayısı aynıdır. Helyumu dikkate alırsak helyumun değerlik elektron sayısı 2, diğerlerinin değerlik elektron sayısı 8. Yani 8A'da dahil olmak üzere hiçbir grupta aşağıda olanın baş kuantum sayısı fazla olan aşağıda, aşağıda olanın elektron sayısı daha az, değerlik elektron sayısı pardon daha az değil. Eğer 8A'yı dikkate alırsak aşağıda olanın değerlik elektron sayısı fazla olur. Fazla olabilir, olur demeyelim. Diğer gruplar için yukarıdan aşağı değerlik elektron sayısı değişmez. Helyum dışında, 8A dışında bütün gruplarda değerlik elektron sayısı yukarıdan aşağı hep aynıdır. Bunu unutmuyoruz. Yalnız 3 doğru olabilir. 1, 2 ve 4'ün doğru olabilme şansı yoktur. Anlaştık değil mi? Anlata anlata ayrıntılı ayrıntılı çözdüğümüz için ve artı çok fazla bilgi içerdiği için 3+1 soruları biraz uzun sürer arkadaşlar. 2. Periyodik cetveldeki elementlerin yerleşimi hakkında TYT'de hangi grupta ne var, metallerin özellikleri neler, ametallerin özellikleri neler, soy gazların özellikleri neler gibi bilgiler de tyt periyodik cetvelde var. Ve bu konu da yine ÖSYM tarafından sıklıkla soruluyor. Aynı periyot. Bir tane periyot çizdim. Aynı periyot. X elementi Y ve T ile bileşik yapabilirken Z ile bileşik yapamamaktadır. Şimdi X, Y, T üçü de ametal olabilir. Ametaller birbiriyle bileşik yapabilir. X, Y, T'den X ametal, Y ve T metal olabilir. Çünkü ametal metallerle bileşik yapar. Z ile bileşik yapamıyorsa bu Z'nin soygaz olduğu anlamına gelebilir. Olasılıkları düşünüyorum. Veya X metal, X metal, Y ve T ametal, Z de metal olabilir. Bakın metal, ametal, ametal, metal olabilir. Dolayısıyla X ve Z bileşik yapmaz. Y ve T kendi içinde bileşik yapar. X, Z ile bileşik yapmaz veya X ametal, metal, metal, bu da soygaz olabilir. Alternatifimiz fazla. Bu tek başına çok bir bilgi vermedi bana. Çok çok önemli bir bilgi vermedi. Şimdilik sileyim bu bilgileri. Diğer seçeneklerden düşünürüm. Y ve T katı halde elektriği iletiyor. Katı halde elektriği metaller ve yarı metaller iletir. Y ve T metal veya yarı metal. X metal ve yarı metalle bileşik yapıyor. Ancak Z ile bileşik yapmıyorsa X ametal. Malum metal metalle bileşik yapmaz. Z ise soygaz. Z'nin soygaz olduğunu zaten buradan kestiriyoruz. Z 8A'da soygaz, 2A'da soygaz yok. Hocam helyum var. Tatlım. Helyumun değerlik elektron sayısı 2. Helyum 2A'da değil ki. Helyum niye 2A'da olsun? Hemen bakalım. X ametal, 6A ametal, 7A ametal. Bunu elemiştik zaten, olur da bu şıkkı eledik buradan dolayı. Y ve T biri metal, biri yarı metal veya ikisi de metal, ikisi de yarı metal olabilir. Bakalım düşüneyim. 4A'da yarı metal var. Silisyum. Silisyumun bulunduğu periyotta 3A'da alüminyum var. O da metal. Y ve T'nin biri metal, biri yarı metal, biri 4A, biri 3A oluyor. Y 3A'da bir metal, T 1A'da bir metal olabilir. 7A ametal, bunlarla bileşik yapar. Z ile yapmaz ve elektriği iletir. O zaman 1 ve 2 doğru olabilir. 3'ün doğru olma ihtimali yoktur. İkinci sorumuzun cevabı da bu. Hadi o zaman geçelim mi? Geçelim mi? Geçtik. Son soru. Tabii tahmin sorumuzdan önceki son soru. Periyodik cetveldeki özelliklerin değişimi. Zaten periyodik cetvelde 3 kesim soru var ÖSYM'nin sorduğu. Periyodik cetveldeki genel özellikler, elementlerin yerleşimi, periyodik cetvel nasıl oluşturuldu? Oluşumu sırasında hangi kurallara dikkat ediliyor? 2. Periyodik cetvelde bulunan metal, ametal, soygazlar hangi grupta? Ve bunlar ne gibi özellik taşıyor? Metallerin özellikleri, ametallerin, soygazların özellikleri ne? Ve 3. Değişen özellikler. Çıkan sorular bu 3 temel grupta toplanıyor sevgili arkadaşım. Periyodik sistemde özelliklerin değişimiyle ilgili hangisi kesinlikle doğrudur bebişim? Baş grup elementlerinden grup numarası büyük olanın, yani solda olanın çapı daha küçüktür. Pardon, grup numarası büyük olan solda mı oluyor ya Sait Hoca? Sağda olanın çapı küçüktür. Evet, soldan sağa çap küçülür. Ancak aynı periyottan bahsetmiyor.
Ya sağda olan alt periyotta, solda olan üst periyottaysa, çapta biliyorsunuz periyoda daha önce bakıyoruz. Aşağıda olan element solda da olsa sağda da olsa çapı büyük diyordu. Yani 4. periyot 8A daha sağda olduğu halde 2. periyot 4A'dan daha büyük atom çapına sahiptir. Atom çapı öncelikle aşağı doğru artar. Aynı sırada sola sağa bakarız. Aynı sırada olup olmadığını söylemediği için A tabii ki kesin değil. Atom numarası ardışık olmayan, hani yan yana değil, 1A, 2A, 3A, 4A gibi element değil. İki elementten atom numarası büyük olan iyonlaşma enerjisi büyüktür. Şimdi 2A, 3A, 5A, 6A istisnasını kaldırırsak aynı periyotta soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi artar ve sağda olan iyonlaşma enerjisi büyük olur. Ancak aynı periyottaysa bu böyledir. Ya biri üst periyot 8A, biri alt periyot 1A ise ardışık değil hocam. Tamam 7A ile 1A olsun. Yine 7A'nın iyonlaşma enerjisi daha büyük. Yakın periyotlarda iyonlaşma enerjisi gruba bakılarak karar verilir. Yani üst gruptaki 7A alt gruptaki 1A'dan daha yüksek iyonlaşma enerjisine sahiptir. Şuraya X, şuraya Y diyelim. Şurası 7A, şurası 1A olsun. Y'nin iyonlaşma enerjisi daha sağda olduğu için daha büyüktür. Yakın periyotlarda iyonlaşma enerjisi için gruba, yani sağda olmasına bakarız. Atom çapı içinse her zaman periyoda bakarız, aşağıda olmasına bakarız. Of course. Hı? Tamam mı? Oldu mu? Hadi devam. Aynı gruptaki elementlerden, çapı büyük olanın, yani aşağıda olanın değerlik elektron sayısı büyüktür. Şimdi 8A için bu mümkün. Ama diğer gruplarda değerlik elektron sayısı bir grupta değişmez. Bir grup soy gaz dışındaki gruplar için, helyum dışındaki elementler için aynı değerlik elektronuna sahip elementlerin toplandığı yerdir. Aynı grupta değerlik elektron sayısı kolay kolay değişmez. Helyum hariç hiç değişmez. Hadi devam. Aynı periyottaki elementlerden elektron sayısı büyük olanın, yani sağda olanın elektron ilgisi de büyük olur. Evet, elektron ilgisi soldan sağa artar bebeğim. Ama 8A'nın elektron ilgisi yoktur. Ya bu elementlerden biri 8A ise elektron sayısı daha fazladır. Ama elektron ilgisi daha fazla değildir. 8A'da elektron ilgisi ve elektronegatiflik yoktur. Elektron ilgisi elektron aldığın zaman açığa çıkardığın enerjidir. Elektronegatiflik bağ elektronlarını çekme isteğindir. İkisi de genel olarak soygazlarda yoktur. Dolayısıyla D de kesin değil.
Hemen bakalım. Aynı grupta. Aynı grupta. Çekirdek yükü yani proton sayısı büyük olan aşağıda olanın iyonlaşma enerjisi küçüktür. Aynı grupta bunun istisnası yok arkadaşlar. Evet, periyotta aynı periyotta deseydi 2A, 3A, 5A, 6A gibi istisnası var. Ama aynı grupta aşağıda olanın yani proton sayısı büyük olanın iyonlaşma enerjisi küçüktür. E kesin doğru. Nasıl? Güzel. Baştan sona özetleyen çok geniş kapsamlı sorular değil mi? Tek tek seçenek seçenek değerlendirdiğinde konu anlatımı gibi oluyor değil mi? Tamam işte 3+1 bu zaten. 3+1 dedik ya buna. O zaman osym ne soracak bu sene? osym arkadaşlar bu sene periyodik sistemden elementler verip bu elementlerin özellikleriyle ilgili standart, çok zor olmayan bir soru soracak. Bu sene bu soru çıkacak. Çıktıktan sonra gelip bana hocam biz bu seriyi izlememiştik, siz niye uyarmadınız bizi demeyin bak, vallahi demeyin. Benden söylemesi, bu soru çıkacak bu sene. Karbon silisyum fark ettiyseniz ikisi de 4A grubunda. Karbon yukarıda, silisyum aşağıda. Aynı zamanda silisyum bilmemiz gereken bir yarı metal. Önemli yarı metallerden biri. Bor, silisyum, germanyum bilmen gereken 3 tane yarı metal. İkisi de ametaldir. Yanlış. İyonlaşma enerjisi yukarı doğru artıyor, karbonun büyük. Atom çapı aşağı doğru artıyor, silisyumun büyük. Elektronegatiflik yukarı doğru artıyor, karbonun büyük. Değerlik elektron sayısı ikisinin de 4A, ikisi de 4. Nasıl? Oldu mu? Bence güzel oldu. Hadi o zaman bu videoyu atalım hemen. Ben de bu videoyu... Video ne ya? Video ne güzel bir cihaz değil mi? Repliği nerede vardı? Hadi o zaman video ne güzel bir cihaz değil mi? Siz bana kendi aranızda hıyar diye mi hitap ediyorsunuz? Repliğinin hangi filmde olduğunu açıklamalara yazın. Nasıl bir şey oldu ya? Tam YouTube öyle şey mi oldu? Öğretmenlikten çıktı. Ama aklıma geldi, sormayayım da ne yapayım? Sormak istedi canım. Vallahi tamam yazmayın. Tamam yazmayın bir şey. Evet, hadi siz bu videoyu izlerken siz bu videoyu izlerken ben de 9+1 atom ayt atom 9+1'in TYT'si bitmişti. AYT'sine başlayıp ayt atomunu çekeyim. 9+1 ile 3+1'in ilk videosunu, 3+1'in 3. videosu, 9+1'in AYT'sinin ilk videosunu bugün atayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Siz de beni hep sevin, tamam mı? Tamam mı abilerim?